Herkese selamlar. Bütün örgü severler kanalımıza hoş geldiniz ve videomuza. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tatlış mı tatlış kurbağayı öreceğiz. Ee, dilerseniz bunu anahtarlık olarak, dilerseniz telefon süsü olarak, dilerseniz de çanta e, süsü olarak kullanabilirsiniz. Ee, eğer bu kurbağayı beğendiyseniz bizimle örmeye başlayabilirsiniz. İlk olarak e, malzemelerimizle başlayayım. E, ben Nako Pırlanta'nın yeşil renkli bir ipini kullanıyorum. İpimiz biraz kalın. E, ben daha önceki modelimi şuna iki buçuk numaralık tığla örmüştüm ama bunu üç milimetrelik bir tığla öreceğim. E, ve gözleri ve şu yanak kısımlarını işlemek için e, iplere ihtiyacımız var. Pembe ve siyah. Siz dilerseniz göz, kilitli gözde kullanabilirsiniz ya da boncuk. Ben işlemeyi tercih ettim. Ee, dilerseniz tarifimize geçelim. Direkt. Öncelikle tarifimize sihirli halka yapmakla başlıyoruz. Ben sihirli halka yaparken e, bu tekniği kullanıyorum. E, birçok tarif, teknik denedim ama e, benim en kolayıma giden e, şekli bu. Siz de eğer yapamıyorsanız sihirli halkayı bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz bir tane de videomuz var. Oraya da izleyebilirsiniz. Üste koyarız. Şöyle sihirli halkamı kilitlemekle başlıyorum. Şimdi sihirli halkama sekiz adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle biraz sıkayım, baş etmesi kolay olsun. altı, yedi ve sonuncu sık iğnemi yapıyorum.
sekiz. Sihirli halkamı kapatıyorum arkadaşlar. Sıkıyorum. Şöyle sıktık. İkinci sırama geçiyorum. Şimdi bu sıramda bütün sık iğnelerimi çift batacağım ve sayımı on altıya çıkaracağım. Şöyle birinciyi yapıyorum hemen ve şöyle bir ilmek belirleyicim var. Onu takıyorum. Şimdi birinciyi batmıştık. İkinciyi de batıyorum. Bunu sıra boyunca tekrarlıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz video sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, hepsine çift batıp geldim. İkinci sıramızı tamamladık. Şöyle ilmek belirleyicimi çıkarıyorum üçüncü sırama geçmek için. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Öncelikle hemen bir ilmek belirleyicimi takayım. Birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi yanına çift batıyorum. Yani bir sık iğne bir arttırma olarak bütün sıramı döneceğim. Bir sık iğnemi yaptım. Şimdi arttırmamı yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir sık iğne bir arttırma sıramız olan üçüncü sıramız bitti arkadaşlar. Şimdi dördüncü ve son sıramıza geçiyorum. Şöyle ilmek belirleyicimi çıkardım. Sıramızı bir tane sık iğne yapmakla başlıyoruz. Burayı dikkatli izleyin çünkü son ve en ayrıntılı olan sıramız burası. Birinci sık iğnemi yaptım. Şöyle kapatayım şunu. Şimdi yan e, sık iğneme geçiyorum. Ama şöyle bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini çıkarıyorum. Şimdi de tekrar kafasına alıyorum ve aynı e, sık iğneye batarak bir önceki bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Önce birisini çıkarıyorum. Sonra ikisini şöyle, sonra kalan ikisini çıkarıyorum. Tekrar alıyorum. Yine aynı noktaya batarak tekrar bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Şimdi tekrar kafasını alıyorum ve yine aynı noktaya batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde kulağı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen yan tarafına, yandaki sık iğneye batarak bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında on beş adet tekli trabzan yapıyorum. Şöyle üçünü birden çekiyorum. bir, ve sonuncu tekli trabzanımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kulağa geçeceğiz. Öncesinde bir tane bir sık iğne yapıyorum. Sonra yan ilmeğe geçerek şöyle bir ikili trabzanla başlıyorum. Ardından iki adet üçlü trabzan yapıyorum. Bu birincisi.
Bu da ikinci üçlü trabzanım. Ve son olarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve şuradaki hemen yan taraftaki ilmeğime batarak bir adet ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. İlmeğimizi de kaydırdıktan sonra şöyle bir tane de zincir atıyorum ve uzunca bir ip bırakarak şöyle bunun etrafını dikeceğiz çünkü. Ona göre şöyle bir uzunca ip kesiyorum. Ve bunu buradan çıkarıyorum. Şunu da artık çıkarabiliriz. Buna da ihtiyacımız kalmadı zaten. Şöyle bunu iyice sıkıyorum. Ve ön tarafımız bitti arkadaşlar. Bundan bir tane daha örüp arka tarafını için yapacağız. Ee, sonra dikim aşamasına geçelim arkadaşlar hep beraber. Evet arkadaşlar, ben ikinci parçamı da ördüm geldim. Şöyle parçaların e, arka tarafları birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz parçalarımızı şu şekilde. Sonrasında e, o bıraktığımız ipe iğnemi geçirdim şöyle ben. Şu şekilde e, sık iğnelerimizin iç taraflarından birbirlerine tutturmaya başlayacağız arkadaşlar. Önce şuna bir geçireyim. Şöyle hemen e, ipimin yanındaki ilmekten başlıyorum. Sonra bunun karşılığına gelecek yerden dikmeye başlıyorum. Şöyle bir teyit edeyim. Evet, burası tam. Şöyle geçirmeye başlıyorum. Sonrasında bunun e, karşı tarafa değil de hemen yan tarafındaki ilmekten alarak şöyle onun tam karşısındaki ilmeğe batarak iğnemi geçiriyorum. Sonrasında az önce de söylediğim gibi karşı tarafa değil bir yan tarafına batıyorum ve onun karşısındaki ilmeği de alarak şöyle geçiriyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle şu dikişlerini yaptım. Bu kadarcık bir boşluk kaldı. Ee, şimdi iç dolgusunu e, katacağız. Şöyle bir silikonum var. Biraz biraz koparıp içine katıyorum. Güzelce dolduracağız. Sizin için bu boşluk yeterli gelmiyorsa biraz daha erken doldurabilirsiniz. Ama ben iyice hani kapanmasını istedim. Şöyle biraz içini fazla katarsak daha böyle hacimli olacaktır. Kulaklarına falan iyice böyle katmaya çalışın. Şurada biraz boşluk bırakalım. Ee, burada biraz daha yaklaştıkça tığla falan katabiliriz. Şöyle. Ya da dilerseniz içine katmadan yanlardan baskı uygulayarak da orayı doldurabiliriz. Şimdi bu açıklığı kapatmak için doldurmaya devam, dikmeye devam ediyorum. Pardon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dikim işlemimiz tamamlandı. Şöyle bir e, buladan örülmüş gibi bir görüntüsü oluyor. Yani öyle de yapmış oluyoruz zaten. Bir ilmeğini aldığımız için. Ben iyice sıklaştırmak için şöyle birkaç kere daha etrafından gidiyorum. Şöyle üstlerinden. Bunu dilerseniz yapmayabilirsiniz herhangi bir düğüm yaparak. Şimdi arkadaşlar şuradan bir yerden geçirerek herhangi bir yerinden çıkıyorum. Şöyle de dengesiz dolum yaptığım yerleri şöyle bastırarak düzeltiyorum. Ve ağız göz işleme hazır oluyor arkadaşlar. Sonrasında görüşmek üzere. Şunu da keseyim.
Şöyle çektiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben şöyle siyah bir ip taktım geldim. Ee, ben tercihen ilk olarak ağız yapmakla başlayacağım. Sonra e, ağza göre gözleri konumlandıracağım. Şöyle arkadaki sihirli halkanın ortasından giriyorum. Hemen göz yaptığımız e, sık iğnenin yan tarafındaki sık iğneye batıyorum, dibindeki. Şöyle ipimi çekiyorum. Arkada biraz ip kalacak şekilde çekiyorum ben. Sonra da e, şu arada iki sık iğne kalacak şekilde şuraya batıyorum. Ve ortaya, şu iki sık iğnenin tam ortasına geçiyorum şu şekilde. Şöyle yavaş yavaş kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ve gözüme nerede güzel geldiyse oradan ağzı sabitleyeceğiz. Bence şöyle iyi gibi. Şöyle arkadaki sihirli halkanın ortasından geri çıkıyorum. Yavaşça kontrollü bir şekilde çıkacağız. Şöyle oldu arkadaşlar ağız. Şöyle biraz daha sıkabilirim. Şöyle biraz daha da gevşetebiliyorum. Düzenlemeleri artık kendiniz yaparsınız nasıl beğeniyorsanız. Bu şekilde ağız tamam. Evet arkadaşlar, sıra geldi gözümüzü yapmaya. Ben daha önce de söylediğim gibi siz kilitli göz e, ya da yapıştırma gözlerden ya da boncuk kullanabilirsiniz. Fakat ben Fransız düğümü yapmayı tercih ettim. Şöyle nasıl olduğunu da göstermek için size bir tane yapıp geldim. Şimdi arkadan herhangi bir yerden giriyoruz. Şöyle şurası denk gibi geliyor bana. Şöyle çıkıyorum. Arkada biraz ip kalsın. Şöyle e, iğnemizi ördüğümüz kurbağamıza koyup şöyle üç kere döndürüyoruz ipimizi. Sonra şöyle diğeriyle eşit olacak şekilde arkadan batıp az önce girdiğimiz yerden çıkıyoruz. Kontrollü bir şekilde çekiyorum ipi arkadaşlar.
Şöyle aynı olacak şekilde ayarlıyorum. Ve ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi allık kısmını yapmak için, şu gördüğünüz allık kısmını yapmak için pembe bir ip takıp geldim. Şimdi şöyle yine herhangi bir yerden giriyorum. Gözün altından çıkacağım. Biraz daha yukarıya götür. Şurası iyi sanki. Buradan çekiyorum. Şöyle göz kararı şuraya az önce e, iç tarafını diktiğimiz ilmeğin dış kısmına yakın olacak şekilde şey, şöyle az önce battığımız yerden çıkararak şöyle çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bunu da kesiyorum ve bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurbağamızın bitmiş hali bu şekilde. Umarım e, anlaşılır bir video çekmişimdir ve umarım beğenmişsinizdir. E, eğer ben beğendiyseniz bizi takipte kalın. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. E, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve e, abone olmayı unutmayın. E, bizi desteklemeniz bizi daha motive ediyor. Evet arkadaşlar, e, kurbağamız bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.